Benim için en önemli konu. Geçtiğimiz günlerde ben de bayramda yurt dışındaydım, Amerika'daydım. Orada çok üzüldük. Herkes çok üzüldü, herkes ağladı. Bir fotoğraf rica edeceğim arkadaşlar. Ferdi Zeyrek'i unutmak istemiyorum, unutturmak istemiyorum. Şimdi tabii bizler biliyorduk ama bütün Türkiye, yani siyaseten de tabii yoğunsunuz, aktifsiniz. Pek çoklarını şaşırttınız doğrusu. Ama insani yönünüz çok ön plana çıkmaya da başladı. Bir taraftan hem Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarına sahip çıkan böyle dirençli bir profil sergiliyorsunuz. Ama bir taraftan da Ferdi Zeyrek'i yitirdik. Ben de tabii sonrasında bunu gördüğüm için. Şimdi Allah ona gani gani rahmet eylesin. Size de helal olsun demek istiyorum. İnsani olarak söylemek istiyorum. Bir de dün, şimdi dünkü fotoğraf hazır mı arkadaşlar? Nehir kızımız, bir izleyelim.
Özgür Başkanımız her an yanımızdaydı. Yanımızda olmaya da devam edecek. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Sağ olsun.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel iki gündür memleketi Manisa'da ama siyasi bir gündem için değil, yol arkadaşı Ferdi Zeyrek'in kızı Nehir Zeyrek için. Nehir Zeyrek, üniversite giriş sınavında ter döken iki milyon beş yüz altmış bin altı yüz kırk öğrenciden biri. Sınava sayılı günler kala dokuz Haziran'da kaybetti babasını. Şimdi sınava beni kim götürecek demişti. Özgür Özel söz verdi, tuttu. İlk ve ikinci oturumda yanındaydı. Ferdi Zeyrek'in eşi Nurcan Zeyrek de oradaydı.
Zor bir sınavdan geçiyoruz. Ama ben Ferdi Zeyrek'in eşiyim. Onlar Ferdi Zeyrek'in çocukları. Dimdik ayağa kalkacağız Allah'ın izniyle ve bu kadar dua eden tüm halkın desteğiyle.
Nehir Zeyrek'i sınava uğurladı. Okul önünde bekleyen velilerle de sohbet etti.
Öncelikle pırıl pırıl bir siyaset adamıydı. Özgür Özel'le birlikte uzun yıllardır yol yürümüştü. Ferdi Zeyrek'e çok genç yaşta yitirdik. En son programımızda da yaptığı açıklamalar hatırlıyor musunuz? Hem projeler geliştirmişti, hem nasıl bir siyaset, yeni nesil siyasetçi bunlar. Onun için çok sevildi. Ya cenazede herkes oradaydı. Sadece C H P'liler, M H P'liler değil, herkes orada, tekbir getirenler, solcusu, sağcısı. Kızına sahip çıktınız.
Nehir evladımız, yani hem Ferdi'nin emaneti hem e, her genç gibi hepimizin evladı. E, çok talihsizlik, Nehir mimar olmak istiyor babası gibi. Geçen sene fena bir puan almıyor. E, birçok üniversiteye girebilir ama en iyisi olsun diye babasının da teşvikiyle bir yıl daha hazırlandı. Ve sınava işte on gün kala bu büyük felaketi yaşadık. Ee, Yani tabii Ferdi'nin kaybının e, büyüklüğü apayrı ama bir yandan da kızının bu sefer de bir yılda ekstradan hazırlanmış. Bu seneyi kaybederse bir daha motive olabilir mi? Ee, zordu gerçekten. Sonra işte demin yayında da vardı. Gazeteci arkadaşlar da hep şey yaptı. Şimdi beni sınava kim götürecek deyince çok hepimize dokundu. Ben de ben götüreceğim tabii, kim götürecek demiştik. İşte hafta sonu cumartesi pazar birlikte sınava gittik. İyi geçti sınav, herkes merak ediyor. Cumartesi günü daha normal geçti ama dünkü esas daha katsayısı yüksek meslek belirlemede daha etkili olacak sınav çok iyi geçti Nehir'in. Böyle şeydi yani, hep korkuyordum. O çok donuk ve bitkin bir haldeydi. Sabah baktım bir sınav heyecanı var. O çok umutlandırdı beni. Annesiyle birlikte hep beraber babasının arkadaşlarıyla beraber gittik geldik sınava. Sağ olsun gazeteci arkadaşlar rica ettik. Sabahleyin çok uzaktan bir böyle vatandaşın çektiği videoyu almışlar ama onun dışında sabah sınava giderken hiç görünmediler. Daha çok böyle dönüşte şey yaptılar. Çünkü ister istemez herkes merak ediyor. Gazeteciler de, yerel basın, bütün Türkiye orada ama e, dünü kazasız belasız atlattık.
Evet.
İyi bir puan gelecek, iyi bir üniversite olacak diye düşünüyoruz.
Siz de onun elinden tuttunuz, babalık yaptınız aslında, refakat ettiniz.
Benim, benim de bir tane kızım var. Ferdi'nin üç kızı var. Nehir'den ayrı bir de ikizleri var yedi yaşında. Onun için de e, Türkiye'nin dört bir yanından işte eğitim masraflarını biz üstlenelim, okutalım. Sağ olsunlar e, kurumsal olarak da geliyor. Biz aileye bütün seçenekleri söyledik. Öyle ümit ediyoruz. İyi olacak, sahip çıkacağız hep beraber. Önemli olan şu, Türkiye'nin e, bunu böyle biraz öz eleştiri olarak da söyleyeyim. Günlük, haftalık, o zamanlık sahip çıkması muhteşem. Yani duygular çok yüksekken öyle, Soma'da da hatırlayın neler oldu. Ama sonra unutuluyor.
Depremde de öyle başkanım.
Depremde de öyle oldu. Burada önemli olan e, hani gazetecilikte fikri takip denilen, bence siyasette değil de işin insanlık tarafında unutmamak ve işi sonuna kadar götürmek lazım. Örneğin Soma Mahkemesi'ni hatırlayın. İlk gün önünde beş kilometre kuyruk vardı. seksen yedi duruşmaya gittik biz. Son gün üç yüz kişilik salonda yüz elli kişi vardı.
Ya.
Yani o motivasyon kaybolunca, unutulunca bu sefer yani işte kötüler at oynatmaya başlıyor. İyilerin, hani İsmet Paşa'nın dediği gibi, iyilerin e, kötüler kadar cesur olması lazım. Bir de onlar kadar inatçı olmak lazım. Evet. O yüzden ben e, sadece bu konuda değil, Nehir bize emanet. Biz Manisa, Ferdi'nin arkadaşları, ailesi, aileye sahip çıkarız. Ama her konuda ilk böyle duyguların çok yüksek olduğu andaki meseleyi unutmayıp bir takip etmek gerekiyor. O kısmı bence.
Bu da çok önemli.